Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle en Akedo'nun en zayıf savaşçılarını söyleyeceğim. Evet, bu benim top beş AKEDO oyuncaklarının en zayıf savaşçıları. Evet, bunları kesinlikle almayın. Alırsanız <laughs> sonunuz kötü olur. Elbette top beşte Viper Wrath var. Evet, haberiniz olsun, bu benim topladığım oyuncaklardan. Yani her oyuncak bende yok. Bu benim en zayıf oyuncaklarımı söylüyorum size. Haberiniz olsun. Ama teknik olarak ben ben olsam Viper Wrath'ı almazdım yani. Adamı test ettim. Zaten üçlü pakette geldi o. Mecburdum almaya çünkü daha iyi, daha iyi sevdiğim savaşçılar vardı. Viper Wrath'ı denedim. Silahı çok kısa. Doğru düzgün savaşçıyı öldüremiyor. Dostum, Shades'in silahı bile bununkinden daha uzun. Yani yani şöyle, Viper Wrath'ın silahı kısa olduğundan düşmanı öldüremiyor. Yaklaşamıyor bile. Şuna bakın. Yaklaşamıyor bile. Yaklaşsa bile, kafasına değdirse bile öldüremiyor. Bakın Shades'e hemen de öldürdü. Viper Wrath'ı oynamak için ağır hamleler yapmanız lazım. Böyle sıkıca düşmana dalmanız lazım. Ama elbette onda da kendinize bitirici hamle yapmış da olabilirsiniz. Yani bu riskli bir hareket. Bu yüzden top beşte Viper Wrath benim en zayıf savaşçılarımdan biri. Ve elbette şimdi top dörtten bahsediyorum. Top dört en zayıf savaşçılarım. Adı Shred Bear. Galiba bunun adı Hırçın Ayı. Evet. Şimdi Hırçın Ayı'nın bu versiyonu. Evet, Hırçın Ayı'nın bayağı versiyonu var. Mesela onlardan biri bu işte. Ama en zayıfı bu. Zayıf olmasının nedeni hmm, silahı. Şimdi böyle oyuncaklarda mınçıkalı savaşçılar olduğunda, şimdi şöyle mınçıkalı savaşçılar böyle kılıcı olan ya da sopası olan savaşçılara benzemez. Bildiğiniz normal silah. Mesela bu böyle bir silah. Elbette düşmanı alaşağı edip onu bitirici hamle yapacak kadar güçlü ve kesinlikle güzel bir dave içerir. Ama mınçıkalı savaşçılar böyle değil. Mınçıkalı savaşçı böyle kumandayı oynattığın zaman düşmana doğru vur çarpmıyor. Silah düşmana doğru çarpmıyor. Bakın gördüğünüz gibi bitirici hamle yapmanız için düşmanın kafasına böyle eğitmeniz lazım. Bu sayede düşmanı yenersiniz. Mesela böyle silahlarda güzel işe yarar. Düşmanı güzel halledersiniz. Ama mınçıkalı savaşçılar da böyle değil. Bakın. Bunun için uzaktan saldırmak lazım. Ve evet de bakın nasıl da mınçıka tutturmaya çalışıyor. Evet, mınçıkalı savaşçıların sorunu bu. Böyle silahlı mınçıkalı savaşçılar böyle düşmanı alt etmekte çok zorlu. Özellikle sezon birdeki mınçıkalı savaşçılar. Mesela Chucky. Evet, ilk önce böyleydi.
Aynen. Sorun bu. Mınçıkalı savaşçıların sorunu bu. Düşmana doğru düzgün kafasına isabet ettiremiyorlar. Bu sayede bitirici hamle yapmış oluyor. Yakından sağ, evet A K'de yakından saldırı bir savaş. Ve evet de bu hiç mınçıkalı savaşçılara göre değil. Mesela Shredbear gibi silahı fazla ağır olduğundan bir şey doğru düzgün, yani şöyle anlatayım. Silahı çok ağır olduğundan yer çekimi silahını doğru düzgün yukarı kaldırmıyor. Bu da savaşçıları bitirici hamle yapmasını engelliyor. Bakın gördüğünüz gibi hiç yukarı kalkmıyor bile. Çünkü silahı çok ağır. Bunun için yüksek bir hamle yapmanız lazım. Böyle spam ya spamlayıp durmalısınız ya da yukarı çıkmasını sağlamalısınız. Ve bakın o doğru düzgün bitirici hamle yapamıyorum bile. Evet, silahı da zaten bu oyuncak ayı. Bu yüzden en zayıf savaşçılarından biri. Kalkanı yok, bir şey yok. Doğru düzgün şey o yapamıyorsun bunda. Bu yüzden en zayıf savaşçılarımdan biri o. Yani benim de birkaç mınçıkalı savaşçım var mesela. Wire Tide ve Burn Down gibi. Ama onların silahları çok kullanılması kolay. Bakın şimdi. Wire Tide'ı kullanıyorum ve... A, a, tamam bir saniye. Silahı spamlaması çok kolay. Yükseği kolayca çıkıyor balon balığı. Aynı zamanda takılabiliyor. Ama bu bitirici hamle yapmasına engel olmuyor. Gördüğünüz gibi nasıl da bitirici hamle yaptı. Burn Down'ın silahı da aynı şekilde. Silah böyle yukarı çıkabilmeli ve elbette düşmana güzel isabet ettirebilmeli. Bir silah olmalı. Ama Shredbear'ın silahı böyle. Maalesef bununla bir düşmanı öldüremezsiniz bile. O yüzden en zayıf zayıf savaşçılarımdan biri. Evet, böyle birkaç mınçıkalı savaşçı var. Ben olsam mınçıkalı savaşçı almazdım çünkü kullanılması çok zor. Yakından saldıran bir savaşçı olması lazım. Ya da savaşçının silahı mınçıka olmaması lazım. Mesela sopa gibi bir şey lazım. O yüzden böyle savaşçıları kullanmak çok zor ve uzaktan saldırmak gerekir. Top üç en zayıf savaşçım Miss Seattle. Yani Yeşil Kobra. Aslında bu güzel ve güçlü bir savaşçı. Ama şu, bunun savaşçının bir sorunu var. Sol, pardon, sol, sol sorunu bu kolu. Kolu böyle geriye ayrılabiliyor. Bazı savaşçıların kolu böyle, bakın deniyorum deniyorum geriye gitmez. Bunun nedeni doğru düzgün yapılmaması. Kolu doğru düzgün saplanmamış. Bu yüzden de ikide bir düşmanı isabet ettiği zaman kolu böyle geriye gidiyor. Ve bakın bu da neye sebep oluyor. Bitirici hamle yapmasını engelliyor resmen. Bakın. Tamam, bir bakıma engellemiyor. Ama yine de Doğru düzgün isabet ettiremezsin böyle bile. Bu yüzden benim en zayıf savaşçılarım aslında kolu böyle olmasa güzel güçlü bir savaşçılardan biri olur. Ama maalesef kolu bunun düzgün olmamış. Evet, ara sıra böyle aksilik olabilir. O yüzden seçtiğiniz savaşçıya dikkat edin. Bu yüzden benim en zayıf savaşçılarımdan biri. Kolu böyle olmasa normal adil bir savaşçı olur ama kolu böyle geriye gittiğinden, böyle mahvolduğundan maalesef bu imkansız. Sorun şu, düzeltmenin yolunu da bilmiyorum. O yüzden düzeltilebilir mi onu bile bilmiyorum yani. Elbette yavaş yavaş en zayıf savaşçılara geçiyoruz. İşte top iki. En zayıf savaşçım. Ekran Kıran. Ekran Kıran Turbo Çaksı ile beraber özel paketi. Bu ses efekti olan arena ile beraber geliyor. Bunu normal paketlerde bulamazsınız. Arena ile ve yanındaki bu arkadaşlar satın almanız gerekir. Olsa olsa başka paketlerde bulamazsınız bunu. Ama buna Çaklı'yı da dahil, Turbo Çaklı'yı da dahil. Ekran Kıran'ın sorunu şu. Silahı güçlü, kalkanı güzel, solun dayanıklılığı. Şimdi bakın şimdi. Dur, durun bir saniye. Pe pe pekala. Tamam, onu bununla savaştıracağım. Bakın, çok dayanıksız bir savaşçı. Bunun nedeni Ekran Kıran'ın kafasında bir sorun olması. Bitirici hamle yaptığın yerde sağlam sıkı olmalı. Böyle hemen de düşmemeli. Mesela, mesela sert bir savaşçı göstereyim. Mesela bu. Kafası böyle sert, düzgün, bitirici hamle olmalı. Bakın nasıl dayanıyor mesela. Şimdi Ekran Kıran'ı kullandık. Ne kadar zayıf olduğunu gördük. Şimdi bunu kullanalım. Bakın, bakın hemen de bitirici hamle yapmadan git. Yaptık. İşi bitti. Şimdi Ekran Kıran'ı kullanıyorum. Bu sefer onun kalkanı bile var. Kalkanı var. Bakın şimdi. Bakın hemen de gitti. Munchikale savaşçılardan bahsetmiştim zaten. Kullanılması zor. Ve buna rağmen Ekran Kıran'ın buna kaybetmesi tam bir rezillik. Bunun nedeni kafasının çok büyük olması. Kafası büyük olduğundan doğru düzgün bitirici hamle yapman çocuk oyuncağı. Zaten bitirici hamle kafasına vurarak olur. Ekran Kıran'ın kafası büyük ve havalı olduğundan dayanıklılığını etkiliyor. Dayan, doğru düzgün dayanamıyor hiçbir saldırıya. Hemen de bitirici hamle oluyor. Burada gördüğünüz gibi Çaklı'yı nasıl da onu alaşağı etti. Hemen de hemen bir vuruşta mahvetti. İşte Ekran Kıran'ın sıkıntısı bu. Kesinlikle almayın bunu. Çok zayıf bir savaşçı ama o kadar da zayıf değil. Kalkanı ve silahı güzel ama dayanıklılığı kötü. Ve işte karşınızda koleksiyonumun en zayıf, en gereksiz, en hiçbir şey başaramayacağınız bir savaşçı. Hiç bitirici hamle yapamazsınız o savaşçıyla bile. O savaşçı, o bir numara savaşçı Turbo Çaklı. Dediğim gibi Turbo Çaklı Ekran Kıran'la beraber bu özel pakette hazırlanmış arena, ses efekti olan arena ile geliyor. Arka planı da var ama nedense arka planı kutuda bulamadım. Yani arka planı yok. Turbo Çaklı. Şimdi şundan bahsedeceğim. Turbo Çaklı tamamen zayıf halka. Gerçekten.
Bunun nedeni mınçıkalı savaşçı olması. Daha önce de bahsettim. Ve elbette mınçıka, mınçıkaya bak. Küçücük bir top. Bu kadar. Bununla hiçbir şey yapamazsın. Tamamen gereksiz. Bakın şimdi. Bununla hiç bitirici hamle yapamazsın bile. Silahının ucu çok küçük. Mınçıkalı savaşçı. Bahsetmiştim zaten. Bunun mınçıkalı savaşçıları kullanmak çok zor. Doğru düzgün ayarı yok. Hiç, hiçbir şey yapamıyor. Hiç bitirici hamle yapamıyor. Hem bunun yüzünden resmen saldırmıyor gibi bir şey bu. Bunun yüzünden hemen de kendisi yem olup gider böyle. Kesinlikle bu savaşçıyı kullanmayın. Gelmiş geçmiş en zayıf savaşçı. Bunun nedeni silahı. Silahı çok küçük. Mınçıkalı savaşçı bir de. Daha, işi daha da zorlaştırıyor bu. Evet. Kesinlikle arenayı satın almayın. Tabi arena güzel, eğlenceli. Ama içindeki savaşçılar zayıf halka. Bun ekran klan ve Turbo Çaklı o kadar da iyidir. Ekran klan dayanıksız, büyük kafasından dolayı çok kolay bitireceğim olur. Çaklı'yı da Turbo Çaklı'yı da zaten hiçbir şey yapamıyor resmen. Hiç bitireceğim de yapamazsınız ona. Sırf silah küçük, zayıf ve acınası diye. Evet. İşte bu benim top beş en zayıf savaşçılarım. Yani nedense bir tek bu, bu savaşçılarım zayıf. Bir iş yaramıyor bunlar. Geri kalan savaşçılarım ya adil ya güzel ya da diğerlerinden daha güçlü. Evet. Koleksiyonum işte bu kadardı ve en zayıfları bu. Evet, <laughs> kesinlikle bunları, bunları kullanmayın. Biz yeşil kobra kullanabilirsiniz. Tabii kolu düzgünse. Kolu düzgün olmayan bir savaşçı el, elbette senin için bir iş yaramaz. Yani evet öyle işte. Evet, video bu. Evet, izlediğiniz için sağ olun. Abone olmayı unutmayın. Daha sık video yayınlayacağım çünkü yaz tatiline gidiyorum. Evet. Aynen. İş, bütün işlerim bitti. Artık serbestim. Evet, bunun gibi video atacağım size. Sonrakinde görüşürüz.